Ben karşınızda Ali. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim. Arkadaşlar uzun süredir sizlerle birlikte video çekememiştim. Hastalandım, ondan hastaneye gittim. Yani bir şey oldu ondan. Yani ama bugün video gelecek, tamam mı? Evet, yanımdaki arkadaşım da Mehmet. Onun da kanalını açıklamalar kısmında bulacaksınız. Evet, başlayalım. Ben bu sırada tabii ki de kupa kasmayı hiçbir türlü bırakmadım. Daryl'ı mı, Barley'i mi, ondan sonra Dynamike mı, Colt'u mu, Gale'ı mı 300 kupa yaptım. En son Jessie'de kalmıştım. Jessie'de evet arkadaşım şöyle diyelim. Ya da biz ondan çıkalım, biz ona istek atalım. Evet, isteğimizi atalım. Onun da kanalının adı Mehmet Taşkın. Kanalına tabii ki abone olmayı unutmayın. Evet, başladık. Bakalım. Arkadaşlar bugün fazla video çekemeyeceğim. Biliyorsunuz hastayım. Ondan yani fazla video çekemeyeceğim. Yani fazla uzun olmayacak. 6-7 dakika. Dondu nedense. Boşver, biz onun yerine oynarız. O zaten fazla bir şey yapmaz ki. Arkadaşlar bunda en önemli şey yük ve yani hayalet modu geldi. Yeni karakter de geldi. Bunda en önemli olan şey yük ve adamları vurmanız. Vuramazsanız her vurduğunuzda canınız doluyor sizin. Evet, Dynamike, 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 gel buraya Dynamike. Allah, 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 ölüyoruz, ölüyoruz. Arkadaşımın bana can basması lazım. Yani hayır ya. Arkadaşım bakalım iyi oynayabilecek mi? Hayır, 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 ölmedi, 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 ölmedi. Tamamdır, ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Bye bye dedim. SEO. SEO dedik, geldik ama öldük direkt. Ultisini basması lazım yoksa ölecek. Evet, kaçması lazım. Hayır arkadaşlar, ben harita... Allah, öldü. Bir saniye bekleyemedim. Bir saniye bekleseydim ben de alacaktım da. 6-7 de güzel. Evet.
We can do this.
Evet, hemen öbür maçımıza başlayalım. Hazırımızı verelim.
Jess will fix it.
Biz onu şöyle karakter değiştirelim. Colt seçsin. Evet arkadaşlar.
Time to get constructive.
Savaş topu diyor. Tamam. Bakalım onun bir tane ablası varmış. O da gelecek galiba. Of. Hayır tabii ki ya.
Jess will fix it.
Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet, hazırını verdi. <coughs> Evet, biliyorsunuz aslında. Ondan günde artık bir video, ikiydi ama hasta olduğum için bir video. O kutuyu kırar ya. Benim o kadar ben yani o kadar uğraşamam cin. Ya bu niye? Arkadaşlar ya. Bence bunun kanalına abone olmayın. Ama bak arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Evet.
Build and brawl.
Bekliyoruz. Heh, tamamdır. İşte arkadaşlar böyle. Videolarımızı yani bilmiyorum. Artık ben oyun kameramı açabilirim. Ama açmayabilirim de. Yani bilmiyorum. Evet. Şurada şunları öldürmemiz lazım. O durmadan birilerine vuruyor bizim takım arkadaşımız. Allah, pem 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 pem. Pem pem git, pem pem git, pem git. Allah, canımız azaldı. Acil şuradakilerini vurmamız lazım. Derken. Evet, şöyle bir ulti. Evet, şunu öldürdük. Ultimiz ikisini de öldürmüş. Ay, ultimiz orada Carl'ı öldürmüş. Evet, 11 yükle gidiyoruz şu an. 11 yük iyidir. Aa, kendisi ölecek o. Evet. Hop. Abi, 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 abi vurma abi. Ultim öldürdü. Ultim öldürdü arkadaşlar. Çok komik oldu. Ultim öldürdü.
Technology wins.
Evet. Bir maç daha yapalım.
We can do this.
Evet. Bu maçtan sonra bitiyor maç. Oynamamız bitiyor. Evet, bekliyoruz hazırını. Heh, tamamdır. Arkadaşlar, yanımdaki arkadaşım o video atmayacakmış. Arkadaşlar siz de bana abone olmazsınız yani ben de artık hiç video atmaya başlayabilirim yani.
O zaten video çekmek istemiyormuş. Sizleri sevmiyormuş. Abonesi de o şey şöyle diyor bana da bana. Abonem olmazsa olmasın, ne yapayım diyor. Yani ona abone olmanıza gerek yok. Bana olun yeter yani. Ben zaten fazla abone istemiyorum. Yani 1000 ya da 2000 abone yeter bana. Yani fazla istemiyorum. 1000 kişi olsa yeter ya. Evet. Aha. Bizim Colt delirmiş mi? Deli gibi oynuyor oradaydı. Herkese dalıyor ya. Baksana bir tane yedi mi kaçıyor hemen. Hop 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 hop. Bize vurdu, bize vurdu, bize vurdu, bize çok kötü vurdu. Evet. Oy, çok fena oynuyordu. <laughs> Ya bu kim olduğunu sanıyor ya? Arkadaşlar kendisi ölecek. Bunu biliyor. Ama arkadaşı doğdu. Tamam. İki vuruşta öldürürüm yani. Şu yok. Arkadaşlar bye diyelim. Çünkü ultimi öldürürüm. Ultimle 780 vuruyorsa yani ben kaç vuruyorum? Ya git ya. Bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videolarıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.